Hançer'e, Sıla'nın uzun yıllardır Cihan'dan intikam almak için bir plan kurduğunu anlatacak. Berrin ise Sıla ile Metin'in gizlice buluşup ortak hareket ettiğine inanıyor. Berrin'den duyduklarının ardından Hançer öfkesine hakim olamayacak ve Sıla'nın karşısına dikilecek. Cihan ise Hançer'i büyük bir özlemle bekliyor, onun doğum yaptığı anı hayal ederek sabırsızlanıyor. Yorumlarda Cihan ve Hançer'e destek veren kalp emojileri bile eksik olmuyor. Hançer ile Sıla arasındaki büyük tartışmanın ardından Hançer Engin'e gidip Sıla'nın söylediklerinin tamamen yalan olduğunu anlatmaya çalışacak. Engin, Hançer'i sakinleştirmek isteyecek fakat Hançer gerçeği açıklamakta kararlı davranacak. Sıla ise Engin'e Hançer'le özel bir konuşma yapmak istediğini söyleyerek yalnız kalmayı talep edecek. İkisi yalnız kaldığında Sıla aniden kendine zarar verecek. Engin, Sıla'yı yerde gördüğünde olayı yanlış yorumlayıp Hançer'in ona saldırdığını düşünecek ve öfkeyle Hançer'i evden uzaklaştıracak. Üstelik Hançer'in hamile olduğunu bile hesaba katmadan Sıla'ya inanıp ona kötü davranacak. Bu durumda Engin'in gerçekten Cihan ile Hançer'in dostu olmadığı iyice ortaya çıkıyor. Cihan ise her geçen gün Fırat'a karşı daha fazla kuşku duymaya başlıyor. Sıla'nın davranışları da Metin kadar kontrolünü kaybettiğini gösteriyor. Metin, Berrin'in Cihan'ın avukatı olduğunu öğrenince sinirine engel olamıyor ve tamamen çıldırıyor. Berrin'i hayatından uzaklaştırırken aklını yitirmiş gibi davranıyor. Cihan'ın hapisten çıkmasını engellemek için her yola başvurmaya karar veriyor. Mukadder'in o hasta diyerek konuşması ise Metin'i iyice çileden çıkarıyor. Sonunda herkesin korktuğu gerçek gün yüzüne çıkabilir. Metin, sadece Mukadder'e ve Cihan'a zarar vermekle kalmayıp intikam uğruna Hançer'in bebeğini bile tehlikeye atabilir. Daha fazla gelişme için kanalımıza abone olmayı unutmayın.